Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gerçekten Survivor oynuyoruz.
Kızım bizim Hayka'yla işim biraz zor. Daha sonra bana babacığım ama neden beni ona uyarmadın falan demeyesin yani.
Ana neymiş lan böyle arkadaşlar, kıralım.
Tamam mı?
Kıralım şöyle. Aa, kakao. Aa, kakao dur.
Niye böyle bir şey söylediniz anlayamadım şimdi Rafet Bey.
Kakao mu bu? Evet, kakao bu. Neyse arkadaşlar, biraz odun kıralım.
Bizim oğlan daha ayakkabısını bağlamayı 10 yaşında.
Hop kır. Kır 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 kırdık abi.
Ama yani bu hep bu Gülcan Hanım yüzünden. Ona bir iş yaptırmadı ya. Bu da kendini prens zannetti. Geldi başımıza çıktı. Ama el birliğiyle halledeceğiz. Değil mi gelin hanım?
<clears throat> Haddimi aşarsam ne olur kusuruma bakmayın Rafet Bey ama
Neyse arkadaşlar, devam edelim odun kırmamıza.
ben tam olarak da Sedat'ı sizin öyle anlattığınız gibi görmüyorum aslında.
Hop kırdık abi.
Tam tersine. Çok kibar, olgun, ne istediğini bilen biri aslında. Yani öyle biri.
Vallahi.
Şöyle kıralım arkadaşlar. Devam ettik kırmaya.
Evet, sen ne zamandır tanıyorsun Sedat'ı?
Ve yemek. Yemek.
Estağfurullah, onun için söylemedim.
Gelme.
Hayır yani ben
Hop hop.
Muhakkak. Nihal anneciğim ne kadar
Gel buraya.
şeyler söylediniz.
Hoppa pat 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 pat.
Hani ne yapsın yani kızım yani yeni tanımış çocuk.
Hop öldü arkadaşlar. Hop şöyle etlerini alalım. Oh, et yedik ya.
Babanın ne kadar rol yaptığını biliyor mu? Bilmiyor.
Biraz et yiyeceğim. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen crafting table yapalım.
Rafet kahve koydu mu?
Tamam.
Yok daha iyi.
Arkadaşlar.
Ha, ay.
Şimdi şuraya hop koyalım. Pat geri.
Adilciğim biraz daha düşünsek mi acaba diyorum. Baksana Rafet Bey pek bir dertli.
Canım elbette latife ediyor abi.
Latife, latife ediyor tabii.
Hop bir tane şundan.
Ama Lale Hanımcığım, umudumuz sende ona göre, tamam mı?
Hop bir tane de şundan. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim.
Bizim oğlanın eti senin, kemiği bizim.
Taş gelişimimizi yapmalıyız.
Anladın mı?
Hemen şuradan hop.
Onu sen hali yola sokacaksın.
Estağfurullah efendim.
Arkadaşlar durun. Ya şurada bir hayatta kalamayacağım. Ki. Allah. Ufur.
Benim bir lavabo gerek yok.
Neyse arkadaşlar.
Ne yaptı acaba? Teşekkür ederim.
Çıldıracağım arkadaşlar ya. Hop kırdık arkadaşlar. Şöyle kıralım.
İyi misin anne?
İyiyim.
Efendim iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, öyle bir elim ayağım boşaldı yorgunluktan. Kalksak mı acaba odalarımıza?
Ben odada girmiş oldum. Tamam.
Malum yol yorgunluğu da var.
Hemen bir kahvenizi içip öyle kalksaydınız.
Ben gece hiç kahve içmiyorum. Uyku tutmuyor sonra.
Kalkalım öyleyse.
Evet kalk.
Müsaadenizi isteyelim biz.
Estağfurullah efendim. Tabii ki de, tabii. Yalnız bir dakika, kalkmadan önce şöyle bir bu güzel gecenin anısına bir fotoğraf çektirelim. Tako. Tako geç şuradan bir aile fotoğraf çek bakayım. Geç karşıya.
Arkadaşlar şöyle devam edelim kırmaya. Hop aldık. Bence yani ya buraya bir tane ev yaparız. Evet.
Geç bakayım.
Bence bundan güzel buradaki bu ya kırdığım şeylerden güzel bir ev çıkar. Sadece etrafı biraz kırmalıyız o kadar.
Biz artık müsaade isteyelim.
Aman efendim estağfurullah. Müsaade sizin.
Allah rahatlık versin.
Afiyetler
Afiyet
Çok teşekkürler.
olsun.
olsun lütfen. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler her şey için.
İyi akşamlar, hayırlı geceler, iyi geceler.
Allah rahatlık versin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi geceler Rafet.
Hop şöyle arkadaşlar. Kıralım. Çok fazla can gidiyor ya. Taş kazma bir de. Onu hiç söylemeyeyim. O daha çok. Şu anda arkadaşlar demir. Demir bulduk. Oy aman. Arkadaşlar. Oy aman oy aman. Hop kıralım. Hop kıralım. Kır. Kır. Hop kır. Hop sonra şunu da kır. Kırdım. Aldım abi. Hop çıkalım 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 çıkalım. Güneş. Güneş nerede?
Ben geliyorum şimdi.
Hii, öğlen oldu. Durun şu kakaodan da alalım biraz.
İyi geceler babacığım.
Geliyorum dedim. Git yat.
Arkadaşlar şöyle devam edelim.
Allah rahatlık versin kızım.
Hop şunu.
Sana
Arkadaşlar şöyle kır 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 çok güzel olacak.
Bu gece çıkmayacak.
Hoppala.
Kapını sıkıca kapat.
Niye?
Hop hop.
O Sedat denen herif aşağıda dolandıkça kapıyı açık bırakamayız.
Hop. Çok güzel 10 tane oldu.
Yarın o zibidi çok beğeniyormuş gibi bakıp güldüğünü görürsen bugün iki gün kendini tutmak
Arkadaşlar hop 11 oldu, 7 oldu. Şuradan biraz daha
Bunun derdi ne?
bilirsin.
kıralım.
Ben anlayamadım.
Hadi şimdi benden başka kimseye kapıyı açma.
Evlenmeden hiçbir şey olmayacak falan diyor.
Tamam olmayacak.
İyi geceler.
Doğru ama bu ne?
Hayır, onda şöyle bir şey var işte, hani dokunmayacak, hani neydi? Söz daha olmadan, yani daha sana bir damat adayı bulunmadan sen daha eline kimse değmeyecek demiş.
Şeytanın vesveselerinden sonrası. Sen bizi koru.
Değil mi? Tamam damat adayı ortaya çıktı. Hala da öyle daha devam ediyor bakalım.
Hop hepsini toplayalım.
Helal olsun valla.
Arkadaşlar şuralarda hop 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 hop.
Ya ne güzel savundu müstakbel kocasını değil mi? Çok beğendim.
Lan.
Ya ne söyledi Allah'ını seversen?
Arkadaşlar.
Ha?
Ha, bu daha farklı.
Kızın ağzından kerpetenle laf alınıyor Allah aşkına.
Ya siz bu durumu nasıl bu kadar normal karşılayabiliyorsunuz?
Yani başka türlüsü de Koroğlu ailesine yakışır mıydı Sedat'cığım? Yani her şey böyle sırasıyla hayatın olağan akışına göre gitti. Ya bünyemiz kabul etmez maazallah. İçinizden biri Sedat'ın kızı tanımadığını söyleyecek diye aklım çıktı yemin ederim. Hele senden Levent. Allah'tan bir tık fırsat olmuş.
Niye öyle bir şey yapayım anneciğim yani bu karımın aşırıcı sonuçta ben babam var mıyım hiç?
Hop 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 arkadaşlar. Tamam.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Tek ben mi böyle düşünüyorum bilmiyorum da bu Feride Hanım biraz annesi olmak için yaşlı değil mi ya?
Neyse arkadaşlar tamam oldu.
Hani anneannesi mesela inanır.
Oh be, sonunda benim gibi düşünen biri çıktı.
Değil mi?
Hayır, Selen'e dedim, yok dedi. Ne yok yani? Nalan'la aralarında 45 yaş olması sizce normal mi? Hayır, eski zaman sonuçta. Daha erken evlenmesi gerekmiyor mu?
Ay gerekmiyor Sedat'cığım. Niye gerekiyormuş? İşleri güçleri varmış işte, vakit bulamamışlar. Sanki çocuk yapmak çok kolay bir şey. Ya bayağı ciddi bir iş o yani adanmışlık gerektiriyor.
Bayağı kolay bir iş kızım.
Bir tane fırın.
Yani isteyen kolaycacık yapıyor bu işi. Bu yaşıma geldim hala bir torunum yok. Senin bu şahane fikirlerin yüzünden.
Ay anneciğim biz çocuk yapacak doğru zamanı biliyoruz merak etme sen. Neyse bize ne zaten aralarındaki yaş farkından.
Hop, taş kılıç.
Ya sonuçta ben her zamanki gibi yapılması gerekeni yaptım mı?
Uy, taş kılıç biraz fazla şey yaptı.
Yaptım. Size prenses gibi bir gelin buldum.
Kazma edemiyor mu? Yapamıyor.
Yani bana yatıp kalkıp şükredeceğinize hala burun kıvırıyorsunuz.
Elmas bulsak çok güzel olur.
Yok yok haklısın.
Demir.
Sen de duy. Kıza bayıldım.
Ha çubuk bitti.
Kız gerçekten prenses gibi. Allah yukarıda.
Anladım.
Maşallah.
Yani hop şöyle şöyle şöyle.
Yani kız resmen Türkiye'nin Prenses Diana'sı gibi. Sen de bu durumda Kraliçe Elizabeth oluyorsun.
Tamam. Hop bir tane şundan, hop bir tane şundan, hop bir tane
Mersi.
Peki ben ne oluyorum o zaman mesela?
şundan.
Damat.
Bir tane de şundan.
Hı.
Siz onu bunu bırakın da babanız nerede babanız?
İyi. Neyse.
Beynimin etini yedi benim yüzük bul, yüzük bul diye.
Hemen şuradan. Şunlar yerine hop hop.
Sedat doğru düzgün bir evlenme teklif etsin dedi.
Bir tane aldık.
Nereye kayboldu bu? Her zaman yaptığı gibi.
Nasıl ya? Bir daha mı evlenme teklif edeceğim?
Bunu da kıralım.
Öyleymiş.
Oy oy oy. Güzel, çok güzel.
Evet.
Burası benim böyle şey kazma yerim olsun. Arkadaşlar. Şöyle hop. Çok güzel kazıyoruz.
Sedat'cığım ne bu Tamam. Problem ne? Tamam anladık. Havalara uçup boynuma sarılıp teşekkür etmeyeceğim de. Ya ben Nalan'ı bularak kötü bir şey mi yaptım anlamadım ki. Sen görüşüyorsun değil mi hala?
Arkadaşlar kömürümüz pişti sonunda. Pişti.
Görüşmeye de devam edeceksin.
Şuraya domuz eti koyalım. Bir tanecik daha.
Değil mi?
Şöyle. Şuraya şöyle şöyle.
Sedat,
Tamam arkadaşlar.
Ben bunu asıl derdim.
Ben akşam mı oluyor? Evet akşam oluyor. Hayda hayda hayda. Ben de buraya
Ne yapabilirim şu an?
Şu anda ben Müge Anlı'yı seyrettim.
şöyle yapmam lazım.
Hayır yani ya.
Seyrettim ki ben bunu.
İyi al.
Fırına falan gidiyorlar kaynatıyla, fırında ekmek falan yapıyorlar. Ben kendi çocuğuma kendim bakacağım diyor. Dadı falan tutmayacağım diyor.
Tamam. Başka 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 ne yapacaktım ki ben? Evet meşale.
Yani bana söylemezdi. Annem üzülecek, annemin şeyi kahrı kendine yeter diye bana böyle bir bilgi söylemezdi de konuşmazdı.
Kocası dediğin onun babası değil mi?
Yok, kendim de ayrıldım.
Ha, öbür eşinden de ayrıldın.
Ben kendim ayrıldım.
Hani bu da eşinden ayrıldı.
20 senedir ben de ayrıyım.
Tamam, 20 yıldır ayrısın.
Ayrı.
Yani hani boşanmanın ne demek olduğu, neden ayrıl, yani iki insanın, iki kişinin bir evde paylaşamıyorsa, sorunlar çıkıyorsa boşanmanın normal olduğunu Hatice biliyor mu?
Arkadaşlar dakikamız bitmiş. Kendinize iyi bakın. Abone olun, like atın ve bildirimlerin tuşunu açmayı unutmayın.
Biliyor. Yani bak ben istemiyorum, eşimle yapamıyorum demesi belki de yeterli.